Parmabet YouTube kanalından herkese merhaba. En çok kazandıran oyunlarımızı anlattığımız video serimizin en yenisiyle karşınızdayız. Bugünkü oyunumuz Big Bass Day at the Races. Oyunda bütün semboller soldan sağa doğru en sol makaradan başlayacak şekilde bitişik makaralarıyla ödeme yaparlar. Bu Adam Wild sembolüdür. Free spin turu sırasında tüm makaralarda görünür. Scatter ve para sembolü dışındaki tüm sembollerin yerine geçer. Bu scatter sembolüdür ve tüm makaralarda görünür. Bunlar para sembolleridir. Her spinde para sembolleri free spin özelliği sırasında kazanılabilecek rastgele bir para değeri alır. Olası değerler 0,2x'ten 1000x toplam bahise kadardır. Rastgele bir ana oyun spininden sonra ekrandaki para sembollerinin değerlerini toplamaya ve ödüllendirilmesine şans verilir. Bu olduğunda 1x'ten 50x'e kadar rastgele bir çarpan verilecek ve para sembollerinin toplam değerleri uygulanmış olacaktır. Free spin özelliğini tetiklemek ve 10 bedava free spin elde etmek için 3 veya daha fazla scatter sembolü yakalamalısınız. 4 scatter sembolü yakalamak rastgele seçilmiş bir öğeyi ödüllendirecektir. 5 scatter sembolü yakalamak rastgele seçilmiş 2 öğeyi ödüllendirecektir. Ana oyunda 2 scatter sembolü üçüncüsü olmadan denk geldiğinde rastgele bir özellikle ekrana bir başkasının gelme şansı vardır. Rastgele ekrandaki scatterlar makara alanında ayrılmadan bir konum aşağı hareket edebiliyorsa scatter bulunan makaraların bir konum aşağı hareket ettiği ve sadece scatter olmayan makaraların yeniden döndüğü yerde bir respin tetiklenir. Ayrıca rastgele bir kement belirebilir ve ekrandaki bir sembolü scatter'a dönüştürebilir. Tur başlamadan önce sonraki free spin turunda uygulanacak değiştiricileri ortaya çıkarmak için nesneleri seçmelisiniz. Bonusu sona erdiren ve şimdiye kadar açıklanan değiştiricilere free spin turunu başlatan bir öğeyi ortaya çıkarana kadar nesneleri seçmelisiniz. Olası değiştiriciler daha fazla free spin, turun başlangıcı için 1, 2 veya 3 ek free spin elde etmek için artı 1, artı 2 veya artı 3 free spin öğelerini ortaya çıkarmalısınız. Bu öğeler aracılığıyla maksimum toplam 6 free spin ortaya çıkabilir. Sabit at, turun tamamı boyunca free spin'de ekranda 1, 2 veya 3 garantili para sembolü alacak 3'e kadar artı 1 sabit at öğesini ortaya çıkartmalısınız. Önceden toplanmış Adam Wild'leri bir sonraki turda yeniden tetiklemeye doğru ilerlemeye katkıda bulunmak üzere önceden toplanmış en fazla 3 Adam Wild'leri tura başlamak için en fazla 3 Adam Wild öğesiyle ortaya çıkarabilirsiniz. En düşük atı kaldır öğelerini 2 defaya kadar gösterin. İlk ortaya çıktığında bir sonraki turda olası değerlerden 2x toplam para bahsiyle sembolü para sembolüyle çıkartır. İkinci kez ortaya çıktığında 5x para sembolü değeri bir sonraki turda olası değerlerden çıkarılır. Free spin özelliği sırasında her Adam Wild sembolü ekrandaki para sembollerindeki tüm değerleri toplar. Özellik sırasında denk gelen tüm Adam Wild sembolleri turun sonuna kadar toplanır. Toplanan her dördüncü Adam Wild sembolü özelliği yeniden tetikler. 10 free spin daha kazandırır ve para sembolü toplama çarpanı ikinci seviye için 2x, üçüncü seviye için 3x kata, dördüncü için 10, beşinci için 20, 6 için 30, 7 için 40 ve 8 için 50x kata çıkar. 8. seviyeden sonra özellik artık yeniden tetiklenemez. Rastgele olarak ekranda Adam Wild sembolleri varken para sembolleri olmadığında free spin sonunda para sembolleri rastgele konumlarda görünebilir.
Rastgele olarak ekranda para sembolleri varken Add in Wild sembolleri olmadığında bir free spin sonunda Add in Wild sembolü ekrana getirmek için rastgele bir makarayı yukarı çeken bir kement görünecektir. Rastgele olarak ekranda Add in Wild sembolleri varken ancak para sembolleri yokken free spin'in sonunda bir izdiham animasyonu görünebilir ve Add in Wild sembolleri hariç ekrandaki tüm sembollerin başka bir şeye değiştirebilir. Ayrıca rastgele bir şekilde bir free spin sonunda makaraları yukarı çekerek Add in Wild ve para sembollerini ekrana sürükleyebilen bir kement görünebilir. Özellik sırasında özel makaralar oyundadır. Maksimum kazanç miktarı 10.000x bahis ile sınırlıdır. Free spin turunun toplam galibiyeti 10.000x'e ulaşırsa tur hemen biter, kazanç ödenir ve geri kalan tüm free spinler iptal edilir. Oyuncunun bahis çarpanını seçme seçeneği vardır. Seçilen bahis türüne bağlı olarak oyun farklı davranır. Mümkün olan değerler: bahis çarpanı 15x, Respin turunu doğal olarak kazanma şansını daha da yükseltir. Makaralarda daha fazla scatter sembolü bulunur. Free spin satın al özelliği devre dışı bırakılır. Bahis çarpanı 10x normal oyundur. Free spin turu ana oyundan mevcut toplam bahisin 100x katı ile satın alınarak anında tetiklenebilir. Free spin turunu satın alırken tetikleyici spinde 3, 4 veya 5 scatter rastgele denk gelebilir. Yüksek volatiliteli oyunlar ortalamaya göre daha az sayıda kazandırabilir. Fakat kısa bir zaman aralığında birden çok büyük kazanç elde etme olasılığınız yüksektir. Seçilen ödeme çizgilerindeki bütün semboller soldan sağa doğru ödeme yaparlar. Bütün kazançlar çizgi başına yapılan bahislerle çarpılır. Bütün değerler gerçek jeton kazancı bazında ifade edilir. Çizgi başına sadece en yüksek kazanç ödenir. Çoklu kazanç çizgilerinde kazanırken bütün kazançlar toplam kazanca eklenir. Bu oyunun teorik RTP'si %94.5'tir. Klavyedeki boşluk ve giriş tuşları spini başlatıp durdurmak için kullanılabilir. Arıza bütün ödemeleri ve oyunları geçersiz kılar. Oyunda minimum bahis 1 lirayken maksimum bahis 3750 liradır. Yeni bir videoda görüşünceye dek Parmabet YouTube kanalına abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.